Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz gençlerim. Umarım herkes mutludur. Bugün 11. günümüz konu anlatım kampında ve ikinci ders videomuzu şimdi paylaşacağım sizlere. Daha önce işte Van der Waals anlattık bugün ama daha öncesinde de iyonik, kovalent, metalik aslında tüm bağları anlattık ama son parçayı artık yerleştireceğiz. Umarım artık bağlantıyı tamamen kuruyoruz ki arkadaşlar yarın da bol miktarda sorularımız var. Çözeceğiz ve bugün size ödevler veriyorum. Kitabımızdan arkadaşlar, ders notları kitabımızdan sayfa 48'i şimdi işleyeceğim. Plakalarla kodlayalım. Neresi oluyor? Muğla olur arkadaşlar. Muğla çok güzel bir şehir ve buradan Muğla'da yaşayan kardeşlerime, arkadaşlarıma, öğrenci kardeşlerime başarılar dilerim ve dersime başlarım. Ne göreceğim ben bugün? Hidrojen bağının kurulması ve bağ kuvveti sıralaması yapacağız. Yani diğer bağları da gördüğümüz için artık diğer bağlarla hidrojen bağını da kıyaslayabiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar hidrojen bağı deyince ne anlamamız lazım? Aslında bu hani polarlık vardı ya, polarlık. Polar deyince ne diyorduk? Hani dipol dipol diyorduk değil mi arkadaşlar? Bunu söylemiştik. Yani iki tane polar molekül arasındaki etkileşim demiştik dipol dipol için. Aslında hidrojen bağı da güçlü bir polarlık aslında bu. Olay o. Çok güçlü bir polarlık olunca farklı bir bağ oluşuyor. Farklı bir kuvvet oluşuyormuş gibi algılanabilir. O yüzden şimdi şöyle bir şey diyeceğiz. Zaten adımız üstünde hidrojen olacak. Bak, hidrojen olması lazım. Hidrojen atomuyla beraber yapıda elektronegatiflikleri yüksek olan hangi elementler düşünelim. Şimdi bak, elektronegatiflik nasıl değişirdi? Bak, sağa doğru ve yukarı doğru artar. Kim var en sağda? Flor var. Hemen onun yanında kim var? Oksijen var. Onun yanında kim var? Azot var. Yani ben bunu tersten yazayım istersen. Fon yazayım bak. Flor, oksijen, azot atomları bak fon diye kodlayabilirsiniz. Bu atomlara bağlandığı moleküller arasında olur diyoruz arkadaşlar. Evet bak, bir kere bunu kodlayalım bakalım, şimdi anlamaya çalışalım. Mesela HF. HF bir molekül değil mi? Hidrojen florür deyince yapı şu. Evet arkadaşlar, bunu artık öğrendik değil mi? Hidrojen bir bağ yapıyor, flor bir bağ yapıyor. İkisi de zaten böyle eş demişler. Şimdi bakın arkadaşlar, şu bağımız bir kere hidrojen bağı mı? Hayır, bak bu bağımız hidrojen bağı değil. Hidrojen bağı bir molekülle başka bir molekül arasında olan bir etkileşimdir. Zayıf bir etkileşimdir. Yani peki bu bağ neydi? Neydi Beyza? Söyle bakalım. Hocam bu bağı bilmeyecek ne var? Bu bağ polar kovalent bağ diyor ve tebrik ediyorum <laughs> Beyza seni. Şimdi bak ne olur bu durumda? HF de var başka değil mi? HF böyle bunu yazıyoruz. İşte bak buradaki HF'ler arasındaki etkileşim, yani şu böyle nokta nokta yazdığım şöyle hani alfa diye göstereyim aslında. Bak bir bağı iki bağı, bunlar polar kovalent bağ ama buradaki alfa bağımız aslında hidrojen bağıdır, tamam mı? Peki bir şey söyleyeceğim. Aslında bir şey kafanıza takıldı mı bilmiyorum ama yani hocam HF diyor Selahattin, polardı. Evet söyledik bunu. Çünkü farklı atomlu iki molekül, yani bir molekülde iki tane farklı atom var. Polar olursa molekül arasında dipol dipol de vardır.
Evet, tabii ki bak burada dipol dipol aslında var mı? Var. Peki her molekülde olan, bir önceki derste size söylemiştim bunu. Ne vardı? London kuvvetleri de zaten vardı bak. London'da var, dipol dipol de var ama hidrojen bağı da var. Ama hangisi etkin? Hangisi etkin derseniz hidrojen bağı diyeceksiniz. Çünkü hidrojen bağı daha kuvvetli olduğu için. Ama var mı diye sorarsa evet, dipol dipol de var, London'da var ve hidrojen bağı da var diyoruz. Peki bakalım şimdi. Burada olay ne ama aslında bakarsanız hidrojenle beraber flor bağı yapmış. Evet, o yüzden hidrojen bağı var. Yani hidrojenle beraber kükürt bağı yapsaydı, klor bağı yapsaydı onu sayamıyorduk. Yani flor, oksijen veya azottan birinin hidrojene bağlı olması lazım. Peki buna bakalım bak. H2O. H2O'nun Lewis yapısı şu. Bak ne olmuş bu durumda? Oksijenle hidrojen arasında bak oksijenle hidrojen bağı yapmış değil mi? Ha demek ki bunun moleküller arasında bir hidrojen bağı vardır. Tamam mı? Oksijen hidrojen bağı yapabildiği için molekül içinde. Peki amonyak ne? Azot 3 bağ yapar. Hidrojen 1 bağ yapar. Evet. Bunları öğrendik arkadaşlar. Biraz seri geçiyorum o yüzden. Değil mi? Anladığımızı düşünüyorum. Bak şimdi bunun da molekül içindeki bağlara baktığımız zaman azotla hidrojen bağı yapabilmiş. He, o zaman işte ne oluyor biliyor musunuz? Buradaki hidrojenle diğer azot arasındaki etkileşimimiz ya da buradaki oksijenle diğer hidrojen arasındaki etkileşimlerimiz hidrojen bağı oluyor. Yani bu şekilde söylüyoruz. O zaman şöyle bir şey diyelim. Hani HF, HF yani kendi moleküllerinde olabildiği gibi H2O ve amonyak gibi farklı iki tane molekül arasında da olabiliyor. Mesela buna bakalım. Bak burada ne var? OH var. Görüyor musun? OH demek oksijen hidrojenin bağ yapabilmesi demektir. Peki buraya bakalım. Bak burada OH var. O zaman bunlarda hidrojen bağı vardır diyeceğiz. Mesela hemen ben bunu Lewis yapısında yazayım istersen. Nasıl olur? Şimdi karbon CH3OH değil mi? Şöyle bunu yazabiliyorum. Evet, CH3OH'ı ben böyle yazdım. Bak burada ne olmuş? Oksijen hidrojen bağı yapabildiğine göre bunun molekül arasında hidrojen bağı vardır zaten. Peki başka bir yapı, o da kim? Şurayı bir temizlemem lazım arkadaşlar. Daha güzel bir yarınlar için temizlik yapıyorum şu anda. Evet, şimdi hemen bakalım, inceleyelim isterseniz arkadaşlar. Evet, şimdi kalemi seçemedim bir türlü. Seçiyorum şimdi. Evet, şimdi HCOOH. Bak niye böyle yaptım biliyor musun? Niye böyle yaptım? Çünkü karbon 4 bağ yaptığı için karbon işte nasıl yapacağız? 2 tane oksijenle bağ yapar. Hatta bak bunu açık açık da şöyle yazayım istersen. Daha iyi algılayalım isterseniz. Bak şöyle bir yapı. Hop, görüyor musunuz? Evet, yapı bu. Evet. Şimdi bak burada ne olmuş bu yapıda baktığımız zaman? Bu yapıda oksijen hidrojen bağı yapabilmiş. Yani hidrojenle oksijen bağı yapabilme durumu var. Burada oksijen hidrojen bağı yapabilme durumu var. O zaman bunları arasında, bu iki molekül arasında ne var? Hidrojen bağı var diyoruz. Evet, herhalde anladık. Şimdi arkadaşlar burada bir not yazdım ben size. Ne notu? Kaynama noktası ilişkisi var atom numarasıyla bileşikte. Şimdi arkadaşlar burada zayıf etkileşimler arasında bir kuvvet sıralaması var. Burası çok önemli. Bak neymiş bu kuvvet sıralamamız? Hidrojen bağı büyüktür dipol dipol, dipol dipol büyüktür London. Bunu bir kere cebimize koyalım arkadaşlar. Tamam, bak burası çok önemli. Tamam, bunu bir kere söyleyelim. Peki O zaman biz ne biliyoruz zaten? Moleküller arasındaki bağ kuvveti arttıkça kaynama noktası artmaz mı? Bak buraya da yazalım. Bir bileşikteki bağlar ne kadar kuvvetli olursa o bileşiğin kaynama noktası ve erim noktası da o zaman ne olur? Büyük olur diyelim. Bunu en güzel periyodik cetveldeki elementler üzerine görebiliriz. Mesela şimdi 4A grubu elementlerini tanıyor musunuz? Ben hemen yazayım, bilmiyorsanız yazalım. Karbon, efendim silisyum, tamam mı? Sonra arkadaşlar germanyum ve kalay oluyor. Germanyum ve kalay olarak ben buraya yazdım. Şimdi bunları hidrojenle yaptığı bileşiklere bakalım bak. CH4, CH4, GH4 ve SNH4. Tabii ki arkadaşlar moleküller arasında London kuvvetleri diye bir şey var değil mi? London kuvvetleri neye bağlıydı? Elektron sayısının fazlalaşmasına bağlıydı. Sonuçta biz aşağı doğru gidersek bir grupta ne olur? Aşağı doğru gidersek elektron sayısı artar. Elektron sayısı arttıkça da London kuvvetleri artar. London kuvvetleri artarsa kaynama noktası artar. Dolayısıyla burada en büyük kaynama noktası hidrojenle yaptıkları bileşiklerde kalayda olmasını beklerdik. Sonra germanyum, sonra silisyum, en küçük de CH4'te olmasını beklerdik. Burada bir sıkıntı yok. Bak herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi gelelim 5A grubuna. 5A'da kim var? 5A'da arkadaşlar azot var değil mi? Azot biliyoruz. Fosfor var, arsenik var ve antimon var. Aynısını burada da bekleriz aslında. Yani ne olmasını bekliyoruz? Aşağı doğru gidersek arkadaşlar, aşağı doğru grupta gidersek tabi burada en fazla antimonun yaptığı bileşiğin kaynama noktası fazla olması lazım ve biz tabii ki yukarı doğru gidersek işte NH3'e doğru gidersek de kaynama noktasının azalmasını bekleriz değil mi? Bakalım öyle mi olmuş? Bak tabii ki bakıyorum SBH3 çok yüksek görüyorsunuz. Evet yüksek. Sonra yukarı doğru gidersek bu grupta arsenik düşmüş tabii ki. Çünkü elektron sayısı azalıyor. İşte PH3 düşmüş. İşte amonyak da şurada olması lazım değil mi? Şurada bir yerde olması lazım normalde. Ama amonyak bak pik yapmış. Şuraya gelmiş. Görüyor musun? Amonyak hepsinden fazla olmuş. Niye böyle? Çünkü arkadaşlar ya konumuz ne zaten? Konumuz hidrojen bağı değil mi? Dolayısıyla bak burada amonyakta ne olur? Azotla hidrojen arasında bir bağ var. O yüzden amonyak molekülünde bir hidrojen bağı var. Hidrojen bağının olması moleküle beklediğimizden daha fazla bir kaynama noktasına sahip olmamızı sağlıyor. Bak bu önemli. Aynı şey 6A'da da var, 7A'da da var. Mesela 6A'da buraya yazdım ben. Mesela 6A grubunu hatırlayalım arkadaşlar. Şuraya da 6A yazayım istersen. Ne olur? Oksijen var, kükürt var, selenyum var, tellür var. Arkadaşlar anlıyorsunuz inşallah değil mi? Yani özellikle böyle yavaş yavaş anlatmak istiyorum ama biraz da böyle heyecan da yapıyorum bazen. Çünkü anladıklarınızı hissediyorum. O da beni mutlu ediyor. Evet hadi bakalım şimdi göreceğiz. Arkadaşlar bu ÖSYM'deki soruları çözeceğiz biz, yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi bak aşağı doğru gidersek bak burası 6A. Aşağı doğru gidersek ne olur? Tellürün proton sayısı fazla. Dolayısıyla tellürün işte selenyumdan, selenyumun kükürtten, kükürtün de oksijene göre proton sayısı fazla olduğu için elektron sayısı da fazla oluyor ve bunların yaptığı bileşikler aşağı doğru artar diyeceğiz. Çünkü London kuvveti artıyor. Şimdi bakalım o zaman ne olur? H2T evet yüksek, evet. H2SE Düşüyor bak aşağı yukarı doğru çıkarsak. Kükürt burada bak. Aslında H2O'nun burada olması lazım. Görüyor musun? Bak şu bölgede olması lazım arkadaşlar. Tam şu bölgede, tam görelim. Tam şu bölgede olması lazım. Ama bak ne olmuş? Bak pat diye bir pik yapmış. Yani H2O arkadaşlar, H2O beklenenden daha fazla. Yani normalde burası eksi 100, yani onu size söyleyeyim. Normalde H2O içerisinde hidrojen bağı olmasaydı hidrojen bağı sayesinde kaynama noktası artıyor. Hidrojen bağı olmasaydı suyun kaynama noktası eksi 100 santigrat derece olurdu ve hayat olmazdı değil mi? Yani hidrojen bağlarının olması hayatımızla güzelleştiren bir olgudur diyebiliriz. Herhalde anladığınızı düşünüyorum. Aynı şey bu arada 7A'da da var. Mesela kim var 7A'da? İşte HF, HBr, HCl, HBr, HI. Hadi bunların kaynama noktalarını kıyaslayalım beraber arkadaşlar. Bir kere hani kim büyük olacak? HF. Çünkü hidrojen bağı var diyeceğiz. Sonra tabii ki aşağıda gruptaki kim var? HI aşağıda olduğu için onda London kuvvetleri fazladır. Sonra HBr, sonra da HCl şeklinde ben bunu yazabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi bir uygulama yapalım beraber. Uygulamada elimizde farklı maddeler var. Bu maddelerin ben kaynama noktalarının kıyaslamasını istemişim. Öncelikle arkadaşlar maddeleri tanımamız lazım. Potasyum florür. Bak potasyum florür deyince potasyum ne? 2, 8, 8, 1. 4. periyot 1A'da. Potasyum bir katyondur 1A'da. Yani o yüzden bak potasyum bir tane verir, şunu verir. Artı 1'le yüklenir. Flor da 7A'da, o da bir tane alır. Eksi 1'le yüklenir. Arada elektrostatik çekim kuvveti olur. O yüzden burada iyonik bağ var bak. Evet bak. Öncelikle güçlü etkileşimlerine bakıyoruz. Yani burada demek ki iyonik bağ var. Peki CH4. Bak CH4 yapı olarak baktığımız zaman bir molekül. Çünkü karbon bir ametal, oksijen bir ametal. CH4'e baktığımız zaman Lewis yapısı nasıl olur? Karbon etrafında 4 tane hidrojen, değil mi? Bu karbonu dengeler. Artık bunları öğrendik değil mi arkadaşlar? O yüzden biraz seri yazacağım. Çünkü bazı arkadaşlarımız hocam biz bunları öğrendik. Hani hızlanın da biz de bunu hani seri bir şekilde oluşturalım diyorlar. Evet haklılar. Ben de onları da kırmak istemiyorum. Arkadaşlar CH4 bir kere ametal ametal yani kovalent bağ. Peki kovalent bağ mı daha güçlü? İyonik bağ mı? Tabii ki iyonik bağ. Peki kovalent bağ varsa zayıf etkileşimini düşünmemiz lazım. Bak CH4 apolar bir moleküldür. Sağdan soldan eşit. Apolarsa bunda zayıf etkileşim olarak ne var? London kuvvetleri vardır. Onu söyleyelim. Tamam mı? London kuvvetleri var. Peki devam edelim. Helyum. Evet, helyum kim? Helyum soygaz. Soygazsa soygaz atomları arasında ne var? Burada London kuvvetleri vardır. Bunu da söyledik. Peki bak CH3OH. Bak CH3OH'ı biz buraya şöyle çizelim istersen. Karbon etrafında 3 hidrojen olacak. Metil alkol bunun ismi görüyorsun. Burada arkadaşlar ne var diye bakarsak bu molekülümüz aslında polar bir moleküldür. Ama şimdi bir kere bak CH3OH molekülü bir kere polar diyebildiğime göre aslında bu bir kovalent bağ. Onu söyleyebiliriz. Çünkü karbon ametal, oksijen ametal, hidrojen ametal bunlar kovalent bağlı. Ve bu molekül polar mı? Evet. Polar olduğuna göre burada ne var? Dipol dipol var. Onu söyleyebiliriz değil mi? Bak çünkü neden? Yapı dengelenememiş görüyorsunuz. Aynı zamanda ne var? Bak, başka bir şey yok mu? London var. Başka ne var?
Arkadaşlar şimdi konumuz neydi? Hidrojen bağıydı. Var mı hidrojen bağı? Oksijen hidrojen bağı yapabilmiş molekül içerisinde. Demek ki bu molekül arasında hidrojen bağı içerir. Evet. Demek ki burada hidrojen bağı da var diyeceğiz. Evet, hidrojen bağını da şöyle yazalım. Evet. Peki öteki kim? HCl. HCl de hidrojen ve klor arasında bir elektron ortaklaşması yapılan bir bağ. Bu da HCl deyince arkadaşlar burada kovalent bağ diyoruz tabii ki. Bunu söyleyebiliriz hemen. Peki burada ne var? Bu yapı polar bir yapı. Yani dipol dipol diyoruz. Dipol dipol ama bir de ne var? Her molekülde bulunan London'da var. Hidrojen bağı var mı pekala? Hayır, burada hidrojen bağı yok. Çünkü hidrojen de burada klor bağı yapmış. Kimin bağ yapması lazım hidrojen bağı olabilmesi için? Florun, azotun ve oksijenin bağ yapması lazım. O yüzden bunu alamıyorum. Peki devam edelim. Öteki neymiş bakıyorum şimdi arkadaşlar. K2O. Şimdi K2O da güzel bir maddemiz burada. Şimdi burası çok önemli. K2O'ya bakarsanız arkadaşlar burada da hani iyonik bağ olduğunu görüyoruz. Çünkü metalin yaptığı bileşik. Bu da iyonik bağ. Şimdi bakın burada o zaman iki tane iyonik bağ var mı? Evet var. İyonik bağlı bileşiklerin bir kere kaynama noktası fazla olacaktır. Önce onu söyleyelim. Yani burada öncelikle KF ve K2O'yu alacağız. Ama iyonik bağlı bileşikleri sınırlarken şöyle bir şey yapıyorduk. Yüklerin çarpımının büyük olması lazım. Bak potasyum artı 1 flor eksi 1. Burada ise potasyum artı 1 oksijen eksi 2 çarparsam, ama bunu mutlak değer içerisinde çarpıyorum. Eksi 2 artı 1 mutlak değerini çarpılırsa 2. Burası ise 1 çarpı 1'den 1 gelir. O zaman şöyle bak şurayı temizleyelim isterseniz. Herhalde artık işlem yapacağız arkadaşlar. Olayımızı anlayacağız. Öncelikle iyonik bağ alacağız ve iyonların çarpımı en büyük olan. Çok güzel bir soru. Yani şu ana kadar her şeyi derleyen toplayan bir soru. Ben bunu arkadaşlar Instagram'a da atacağım. Daha iyi anlayın ve öğrenin istiyorum. Şimdi K2O. Bak K2O'yu buraya yazıyorum. Çünkü iyonik bağlı ve iyonların yükleri çarpımı fazla. Sonra KF gelir. Peki devam edelim. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki hidrojen bağı alacağız. Hidrojen bağı kim? Evet. CH3OH. Çünkü hidrojen bağı diğerlerine göre daha kuvvetliydi. Sonra bakalım arkadaşlar kim gelir? Dipol dipol gelir. Yani polar bir molekül gelir. O da HCl zaten. Onu da görüyorum. Evet, onu da hemen buraya yazalım arkadaşlar. Peki diğeri kim? Şimdi bak şurada hem CH4 var hem helyum var. İkisi de London. Peki London kuvvetleri nasıl değişir? Arkadaşlar elektron sayısı fazlalaştıkça değişir. Şimdi helyumun 2 tane elektronu var. Ama CH4'e bakalım. Karbondan 6 tane, 4 de hidrojenden geliyor. Çünkü hidrojenin 1, karbon 6. Burada 10. CH4'te daha fazla elektron varsa burada daha fazla anlık elektriklenme olacaktır. Ve de bu bağın kuvvetini artıracaktır. O zaman ne olacaktır? Biz buraya ne yazacağız? CH4 yazacağız ve helyum yazacağız. İşte kaynama noktaları arasındaki fark bu. Gençler bak, ÖSYM aslında bu soruyu böyle sormayacak. Ama bu sorudaki mantığı böyle öncüllerde falan böyle ikili üçlü göreceksiniz, yakalayacaksınız. Eğer bu soruyu anlamışsanız siz kimyasal bağı da anlamışsınızdır. Zayıf etkileşimleri de anlamışsınızdır diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane de notumuz var burada. Onu da söyleyelim. Bir molekülde hidrojen bağı içeriyorsa molekülümüz suda çok iyi çözülür. Zaten hani olay neydi? Benzer benzeri çözer. Yani polar moleküller polarda, Apolar moleküller de apolarda çözünür. Bunu biliyoruz değil mi? Bunu söylemiştik. Zaten su polar bu arada. Bak suyun yapısının polar olduğunu biliyoruz. Şimdi HBr. HBr de polardır. Tabii ki HBr suda çözünür. Polar olduğu için çok güzel çözünür. Ama buradaki etkileşimimiz dipol dipol olur. Onu söyleyelim. Peki amonyak da suda çözünür mü? Evet bak amonyak zaten polar. Hidrojen bağı içerenler polardır arkadaşlar mecburen. Evet onu söyleyelim. Peki suda polar çözünür mü? Çok güzel çözünür ama bak burada hangi etkileşim vardır dersek etkin olan hidrojen bağıdır. O yüzden hidrojen bağı olduğu için amonyak suda daha fazla çözünür. Atıyorum burada 10 gram çözünürken burada mesela 1 gram çözünecek gibi. Yani buradaki çözünme daha fazla olacaktır diyebiliriz. Evet şimdi dersimizi bir tane soruyla taçlandıralım arkadaşlar. Elimizde X, Y, Z maddelerimiz var. Burada hidrojen bağı, dipol dipol ve London kuvvetlerinin var mı yok mu diye bize burada bir tablo oluşturmuş. Eğer varsa X yapmış, yoksa arkadaşlar varsa tik atmış, yoksa da X atmış. Bunu görüyoruz. Şimdi buna göre hangileri doğrudur diye sormuş. Sadece X molekülleri polardır. Şimdi X'e bakıyorum arkadaşlar. X'te bak hidrojen bağı var mı? X'te hidrojen bağı yok. Dipol dipol, evet dipol dipolün olması aslında onun polar bir molekül olduğunu gösterir. Zaten her molekülde London kuvveti olur. O yüzden X'te sıkıntı yok. Y'ye bakıyorum şimdi. Y'de hidrojen bağı yok. Dipol dipol yok. Sadece London varsa Y bu durumda arkadaşlar ne olması lazım? Ya soygaz olacaktır. Yani soygaz olabilir çünkü madde demiş, molekül dememiş. Ya soygazdır ya da arkadaşlar ne olur? Bir apolar moleküldür. Böyle hemen bunu yazabilirim. Apolar molekül ya da soygazdır diyeceğim. Peki Z'ye baktığım zaman ne anlayacağım? Bak Z'de hidrojen bağı var. Evet. Dipol dipol de var. London'da var. Niçin var? Çünkü Z mesela kimdir? Z mesela H2O moleküldür. H2O molekülü polar bir molekül olduğu için içerisinde dipol dipol de içerir. Zaten her molekülde olan London kuvveti var ama bunun içinde bir de hidrojenle bağ yaptığı için oksijen burada tabii yapıda hidrojen bağı oluyor. O yüzden arkadaşlar ne olur burada? Burada bu yapıda hidrojen bağı varsa bu molekülü çok aşırı bir polar olduğunu söylüyoruz. Peki bu polar mıdır? Evet polardır. Hem de çok fazla polardır. O yüzden burada sadece X molekülleri polar değil. Burada X de polar, Z de polar. O yüzden bir yanlış oldu. Devam edelim. Y bileşiği CH4 olabilir mi? Şimdi CH4 nasıl bir yapıdır? CH4'te karbon arkadaşlar 6, 2, 4 diye dağıtıyorum karbonu. 4 tane nokta var karbon etrafında değil mi? Hidrojene baktığım zaman hidrojen 1 zaten. O zaman ne olur? Hidrojen bir tane bağ yapacak. Karbon 4 bağ yapacak. Ne olur? Buralara birer tane hidrojen gelirse yapıyı simetrik bir hale gelir. Yani CH4 molekülü apolar bir moleküldür. Zaten biz Y için apolar bir molekül arıyorduk. O yüzden ikinci öncülümüz de doğru gelir.
Kaynama sıcaklıkları arasında ne demiştik? Bağ kuvveti arttıkça kaynama noktası artar. Dolayısıyla burada kim büyük? Z büyük. Çünkü Z'de hidrojen bağı var. Sonra arkadaşlar kim büyük? Dipol dipol olan X var. Sonra da Y var. Bakalım öyle demiş. Evet, o şekilde demiş. Cevap da bu durumda arkadaşlar 2-3 olacaktır dedik. Ben hidrojen bağını bitirdim. Ama sizin şimdi göreviniz var. Ben görevimi tamamladım. Şimdi sizin göreviniz var. Aslında tamamlamadım da yarın ben de sizinle beraber çözeceğim aslında. Evet. Ne yapıyoruz? Soru bankamızdan sayfa arkadaşlar 62'den 69'a kadar, yani test 29, 30, 31, 32. Hemen bunları çözüyoruz ve yarına hazır ediyoruz. Ben de bu yarın bu testleri çözerken siz de yapamadıklarınıza bakıyorsunuz ve gelişiyorsunuz ve karşılıklı bir şekilde etkileşimimizi devam ettiriyoruz. Gençler kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.